Neden erkekler kadınlardan daha saldırgan? Neden hala bir saldırganlık geni bulunamadı? Kadınlar da benzer kaygıları yaşarken neden daha saldırgan değiller? Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Zehra Kalkan. Artık biraz daha alanımla ilgili videolar çekmeye karar verdim. Sinirlerimizin pamuk ipliğine bağlı olduğu bu döneme uygun olacağını düşündüğüm bir konuyla karşınıza geldim. Konuya geçmeden önce birkaç teşekkürümü iletmek istiyorum. Bu videoya kaynağını oluşturan Kişilik Kuramları kitabının öncelikle tüm yazarlarına teşekkür ediyorum. Özel olaraksa editör ve yazarlarından olan ve benim de üniversitede çok saygıdeğer bulduğum Evrim Çetinkaya Yıldız hocama ve yazarlarından bir diğeri olan saygıdeğer Sümeyye Derin hocama alanımıza böyle güzel bir kitabı kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. Şimdi konumuza geçebiliriz. Bu konu oldukça kapsamlıdır. Birçok farklı değişken ele alınarak çalışılmış ve hala çalışılmaya devam etmekte. Bakalım psikoloji kuramcıları bu konu hakkında neler demiş? Klasik psikanalitik kuramcılara göre temel neden saldırganlık dürtüsüdür. Bu dürtü kişinin kendi istekleri, toplumun istekleri ve bu iki isteğin orta yolunu bulmaya çalışan ego diye adlandırdığımız dürtünün bu üçünün çatışmasını sağlıklı atlatamayan kişilerde daha yoğun olduğunu belirtir. Kişi saldırganlığın farkında değildir. Çünkü saldırganlık kişiyi bilinç dışı olarak yönlendirir.
Ich bin ein Haus.
Psikanalitik kuramı ve bilinç dışı yönlendirmesini daha iyi anlayabilmeniz için size Freud filmini önerebilirim.
In mir ist es ruhig. Mein Bewusstsein ist ein einsames Licht,
İzlerken unutmamalısınız ki gerçeklikle yüzde yüz örtüşmemektedir.
eine Kerze im Luft. Alles andere liegt im Schatten. Aber sie sind da. Die anderen Zimmer, Nischen, Gänge, Treppen, Türen. Und alles, was darin wohnt. Alles, was darin wandelt. Es ist da.
Bilinç dışım beni yönlendiriyorsa saldırganlaşmamı kontrol etmem mümkün değil mi? Ya da ben öfkelendiğim zaman saldırganlaşmamı durdurabiliyorum. Bu nasıl olur? Gibi aklınızda itirazlar oluşunu tahmin edebiliyorum. İnsanı tek bir kuramla açıklayamayacağımız gibi saldırganlık dürtüsünü de tek bir bakış açısıyla açıklayamayız. Bakalım biyolojik kuramcılar bu konuda neler demiş. Biyolojik kuramcılara göre saldırganlık düzeyimizi kalıtımsal eğilimlerimiz belirler. Örneğin evrimsel kuramcılara göre erkeklerin kadınlardan daha saldırgan olmasını, erkeklerin neslini bir sonraki nesle devam ettirebilmek için genlerini bir sonraki nesle aktarma kaygısı ile açıklarlar. Hayatta kalma kaygısından dolayı erkekler diğer rakipleri üzerinde egemenlik kurmak zorundadırlar. Yani biyolojik olarak saldırganlık erkeklerin doğasında vardır.
Ama ben önceden saldırgan değildim diyorsanız bunu da açıklayan kuramlar var. İnsancıl kurama göre insanlar doğuştan iyidir. Şükür bizi iyi gören bir kuram oldu artık. İnsanlar doğal akışlarında büyüdükleri zaman saldırgan olamazlar. Ama bu doğal akış bozulduğu zaman saldırganlık gösterirler. Örneğin temel ihtiyaçların giderilmemesi gibi. Tabii bu şartlarda da kişinin saldırgan olması kişinin kendi sorumluluğundadır. Sosyal öğrenme kuramları da doğuştan saldırgan olmadığımızı söyleyen kuramlardan biridir. Bu kurama göre saldırganlık öğrenilir. Aile ya da arkadaş ortamında saldırganlığın pekiştirilmesi ya da gözlemlenmesi yoluyla öğrenilir. Baba Doll deneyi tam da bu durumu kanıtlamaktadır. Çocuklar bir yetişkinin hacı yatmaza şiddet uyguladığını ve nefret içerikli sözler söylediğini gözlemlediler. Daha sonra bu çocuklar yalnız başına çeşitli oyuncakların da olduğu bu odaya alındı. Yetişkinlerden gözledikleri davranışı, hatta kendi yöntemleriyle daha farklı şiddet davranışları sergiledikleri gözlendi. E peki ilk katil olan Kabil saldırgan olmayı nereden öğrendi?
Sen aile bağlarını bozan iki yüzlü birisin. Soyum için tehlikesin, benim için de.
Şüphesiz hem kendi günahını hem de benim günahımı yüklenmeni ve böylece cehenneme girmeni isterim. Haksız yere öldürenlerin cezası budur çünkü.
Yeter artık, yeter! Ebediyen sus!
Ya da şiddet dolu ortamda büyüyen bir çocuk daha sonra şiddet neden göstermedi? Bu soruları açıklamakta bu kuram yetersiz kalıyor. Bu soruları açıklayan kuram ise bilişsel kuramcılar. Bilişsel kuramcılara göre bir durumda saldırgan olup olmadığımız o durumu nasıl yorumladığımızla ilgilidir. Örneğin babasının annesine sürekli şiddet uyguladığını gören bir çocuk babasının yerine annesinin yaşadıklarıyla empati kurduğunda şiddet karşıtı bir tavır sergileyebilir. Görüldüğü üzere aynı kişilik özelliğine farklı kuramcılar farklı bakış açıları geliştirmiştir. Bu kuramların hiçbiri tek başına saldırganlığı açıklamakta yeterli değildir. Örneğin saldırganlık dürtüsü şiddetin nedeni ise ve bu dürtü kadın ve erkeklerde varsa neden erkekler kadınlardan daha saldırgan? Ya da saldırganlık kalıtımsal nedenlerden kaynaklanıyorsa neden hala bir saldırganlık geni bulunamadı? Üstelik genleri bir sonraki nesle aktarma kaygısını sadece erkekler yaşamıyor. Kadınlar da benzer kaygıları yaşarken neden daha saldırgan değiller? Uygun koşullarda büyüyen kişilerin saldırgan olmasını ya da uygun olmayan koşullarda büyüyen kişilerin saldırgan olmamasını insancıl kuram nasıl açıklıyor? Peki bilişsel kuramcılara göre aynı durumu yaşayan erkekler, yani babanın anneye şiddet uygulamasını yaşayan erkekler neden ve nasıl farklı yorumlar yapabilir? Ya da aynı duruma benzer yorumlar getiren kadın ve erkekler neden aynı davranışı sergilemezler? Bu soruyu açıklamakta yetersiz kalıyor. Bu sorular şöyle cevaplanabilir. Henüz yanıtlanamıyor olması kuramların birinin doğru, diğerinin yanlış olduğu anlamına gelmez. Henüz ortaya konmamış bulgular olabilir ve gelecekte bu sorular cevaplanabilir. Peki size göre neden bazı insanlar daha saldırgan? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmenizi, abone olmanızı ve yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da belirtirseniz aklımda daha çok şekillenecek videolar olmasına yardımcı olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.